Arkadaşlar hoş geldiniz. otuz bir Ocak iki bin yirmi dört Pazar, e, çarşamba akşamı artık ocağı da bitirdik arkadaşlar. Vallahi üçte bire kışın bitti. Kar bekleye bekleye arkadaşlar, böyle bakalım. İnşallah devamında kar göreceğiz mi? Bakalım, bekleyeceğiz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Artık bu sene de kar göremezsek inşallah seneye diyeceğiz. Evet, hemen rüzgar durumunda başlayalım arkadaşlar. Rüzgar, sıcaklık, yağış, bunlarla gideceğiz inşallah. E, şu an Akdeniz arkadaşlar görüyorsunuz. E, Kıbrıs tarafında bir alçak basınç var. Tam Kıbrıs'ın üzerinde arkadaşlar görüyorsunuz. Bir e, Kıbrıs'ın kuzeyinde kuzeyli rüzgarlar, güneyinde güneyli rüzgarlar var. Ege'de, Marmara'da, Batı Karadeniz'de de kuzeyli rüzgarlar etkili olmaya evvelallah arkadaşlar devam ediyor ve Şubat'ın biri itibariyle artık rüzgarların yavaşladığı görülüyor. Hele e, Cuma günü arkadaşlar oldukça sakin bir hava var ama Cuma akşamı tekrar Poyraz biraz kuvvetlenebilir. Özellikle e, Marmara'nın batısında daha fazla olmak üzere. Ama çok kuvvetli bir rüzgar beklenmiyor arkadaşlar. Yani kara üzerinde öyle hayatı etkileyecek bir rüzgar beklenmiyor şu an için. E, sadece Ege'de var. Evet, pazar günü arkadaşlar Batı Orta Karadeniz, e, Orta Karadeniz kıyılarında lodos görüyorsunuz, oldukça etkili. İnşallah. Evet, ayın üçü gibi artık e, Karadeniz uçuyor tabiri caizse arkadaşlar. Karadeniz deniz üzeri acayip fırtınalı geçmesi bekleniyor. Orta ve Batı Karadeniz, Marmara'nın kuzey kızı kıyıları da İstanbul'da arkadaşlar. İstanbul'un Karadeniz kıyısı da pazartesi akşam saatlerinde bayağı rüzgarlı olabilir. Evet, şimdi böyle rüzgarla devam edelim. Ardından önümüzdeki salıda arkadaşlar görüyorsunuz Orta Karadeniz'de oldukça rüzgarlar etkili olabilir. Evet, yani yavaş yavaş böyle güneyli rüzgarlar etkisine inşallah gireceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Ve ayın sekiz dokuz gibi yine güneyli rüzgarlar görülebilir ki zaten e, görüyorsunuz arkadaşlar burada, yani as, asıl e, sistem şu an için burada. Ve bu sistemin ayın on biri on ikisinden itibaren inşallah bize gelme ihtimali var ve Lodos'la kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlarla birlikte bu sistemin etkisine girebiliriz. Evet, ama basınç durumu bakalım arkadaşlar. Basınç durumu e, oldukça herhalde alçak basınçlar etkisi var bu sistemin içinde. Evet, aynen arkadaşlar alçak basınç var. Şu an için yüksek basıncın etkisindeyiz. Acayip yüksek basınç var arkadaşlar. Görüyorsunuz artık kırmızı renk e, görülüyor ve bu Avrupa'ya Avrupa'da devam etmesi bekleniyor arkadaşlar ve ayın işte beşi altısından itibaren artık yavaş yavaş batıdan yaklaşan alçak basınç sisteminde yedi sekizden itibaren hatta görüyorsunuz arkadaşlar bir kuzeyden bir güneyden geçen alçak basınçlar var. Bu işte bu Burada da arkadaşlar belli işte belli oluyor ki sıcaklıklar her an yine e, tahminlerde değişebilir. Çünkü kuzeyden geçen alçak basınçlarla biz soğuk hava dalgasılarda soğuk hava dalgaları da görebiliriz. E, hiç belli olmaz. Yani şu an için arkadaşlar gerçekten e, hala net değil. E, bu ılık veya soğuk hava mı gelecek? Hala net değil. Çünkü yukarıda bir karışmalar var. Bu da ani sıcaklık değişimleri neden olabilir. Şu an için tabii ılık hava görünüyor fakat her an değişebilir arkadaşlar. Evet, artık soğuk hava yavaş yavaş cumartesiden itibaren arkadaşlar e, azalabilir. E, pazartesi, salı oldukça ılıman bir hava bekleniyor. Görüyorsunuz kuzeyimizden geçen soğuklar var arkadaşlar. İşte bu aniden değişebilir. Bu soğuklar belki ılık hava beklerken bir bakmışız ki bu soğuk havanın etkisine girmişiz. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok tedirgin bir hava var. E, değişken bir hava var. E, bakmayın siz e, G F S'nin ılık hava gösterdiğini arkadaşlar e, aniden değişebilir. O önceden görünen soğuklar yani bence e, görebilme ihtimalimiz hala var. E, takip edin arkadaşlar inşallah. Çünkü çok değişken bir hava göreceğiz gibi görünüyor. Evet, yarın ve cuma günü göre önemli bir yağış beklentisi yok. E, bu gece Doğu Akdeniz'de e, kuvvetli yağışlar ve Kıbrıs'ta görülebilir. Şubat'ın biri ikisi itibariyle arkadaşlar ülkemize yağış beklenmiyor. E, cumartesi, Cuma gecesi ve cumartesi Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışları Marmara'nın güneydoğusunda çok hafif bir şekilde görülebilir. E, Pazar, pazartesi de önemli bir yağış beklenmiyor. İşte yükseklerde Doğu Anadolu'nun Karadeniz yükseklerinde arkadaşlar e, kar yağışı hatta Salı'da görülebilir. Doğu Karadeniz'de daha çok olmak üzere yükseklerde kar. Yine kuzeyden geçen sistemleri görülüyor arkadaşlar. Ama çok öyle kuvvetli bir sistem e, yok yani. Şu an için beklenene göre. Evet, yani G F S'nin tahminine göre arkadaşlar işte bu sistem, yani şu sistem arkadaşlar e, dinamik bir şekilde ilerlerse ayın on biri on ikisinden itibaren bize çok kuvvetli sağanak yağışlar, e, lodos fırtınası, gök gürültülü sağanak yağışlar, hatta bazı ilçelerimizde, do-, illerimizde dolu yağışı bile görebiliriz. Çok aksiyonlu bir hava yaşayabiliriz. E, bakalım bu sistem evvelallah arkadaşlar bize doğru ilerleme ihtimali var mı? Evet, yani hala var arkadaşlar. Çünkü deniz, ılık deniz üzerinden bu sistem iş sağlam bir şekilde geçecek gibi evvelallah görünüyor. Rüzgar durumuna bakalım. E, rüzgar durumu da oldukça elverişli. Yani herhalde arkadaşlar ayın on biri on ikisi itibariyle artık biz sağlam bir e, yağışlı hava dalgasının, gök gürültülü sağanak yağışlı yani yağmurlu hava dalgasının etkisine gireceğiz gibi bir görüntü var.
Evet, soğuk havalarda kuzeyde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Her an belki bu değişirse gerçekten bu soğuk havalar bize inebilir. Yani eli kullandı arkadaşlar. Gerçekten soğuk havaların eli kullandı diyebiliriz. Yani kuzeyimizde böyle asılı kalmış bir soğuk var. Bakalım bu soğuk evladı arkadaşlar nereye inecek? Sibirya'ya mı? Ee, işte Türkmenistan, Azerbaycan'a mı yoksa bize mi inecek? Hala belirsiz. İnşallah takipteyiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yeni güncellemeleri takip edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.